Biz her hafta maç sonuçlarını aldıkça heyecanlanıyoruz ve dönem sonunu heyecanla bekliyoruz. Bugün Merkez İlçe Teşkilatımızla birlikte bir organizasyon önceden planlamıştık. Ve gelelim hem hatıra bilet kampanyasını biz de teşkilatlarımızla birlikte destek olalım, katkı verelim istedik. Bu pandemi sürecinde seyircisiz oynanan maçlarda bizim de Düzcespor'un hem bu şampiyonluğa koşan yolculuğunda ona destek olalım, hem de Kırmızı Şimşekler'deki gönlümüzü paylaşalım onlarla istedik. Ve bütün teknik kadroyu, yönetimi, futbolcularımızı buradan sevgiyle selamlıyorum ve heyecanla beklediğimizi ifade etmek istiyorum.
Özellikle futbolu hem izlemeyi seven hem de oynamayı seven birisi olarak Düzcespor'un bütün maçlarına da pandemiden önce gitmeye gayret eden birisi olarak bu kampanyaya destek olmak amacıyla vekilimizle beraber buradayız. Bunun öncesinde de bunun sonrasında da zaten desteğe devam edeceğiz. İnşallah sezon sonunda da Düzcespor'umuzun şampiyonluğuyla bu çalışmalarımızı taçlandırmış olacağız. Tüm Düzce halkına da bu kampanyaya destek olmaları için çağrıda bulunuyorum buradan. Gelin destek olun. Düzcespor bir tane, başka Düzcespor yok. Başka Düzce yok. Hep birlikte el birliğiyle Düzcespor hak ettiği yere çıkartacağız inşallah.